Yani ben İtalya'nın Venedik'i koruduğunu düşünmüyorum.
Koruyordur bence. Balkanları bile yani tüm tayılları korumuşa benziyor adam.
Ya portların hepsini atmıştır kabaca.
Ya zaten adam kendi ana karasını tutmuyor ki.
Yani e, İngiliz askerleri neden bir e, Venedik görmesin ki? Bologna görmesin ki? Önemli olan amacımız e, çalıp çırpmak, yakıp yıkmak yani.
<chuckles> Kırkar abi.
Japoncum, e, ben sana önce ben atacağım maymunu, sen ciddi Yunan'a atacaksın, tamam mı?
Evet.
Ben de beraber koordineli çalış.
Tamam. Bir dakika biraz bekleteceğim. Yeni marinler şey amfibi düşüyorum.
Ya ben de zaten daha yeni atıyorum. Hazırlıyorum. Ben sana ufak bir çığlık atacağım böyle hüleley diye, sen oraya gideceksin, tamam mı? Japoncum hazır mısın?
Bir dakika hazır değilim. Ma- Yeni marinler düşüyorum. Şey amfibikler. İçleri de olsun getireceğim.
Şey donanmasını çıkardı bu arada adam.
Kim? Onu keserim.
Şurada bir donanma var ya böyle ufak benim keşiği vuruyor.
Yo ufak.
Antiyerli yapmış herhalde.
Fleet Harbor. Aa doğru, ben Fleet Harbor yapabilirim.
Dört tane.
Köpekliğin dibine vururuz. Aa şey bu e, liman, yapay liman. Geçici süre orada e, yakıp yıkıp e, yağmalamak için.
Onu ben onu ben yaptım ya.
Abi barbar gemisi diyoruz biz ona yalnız. Barbar gemisi diyoruz da.
Ya e, şeye e, neydi onun adı? Yunan'a havayı alıp deneyelim bence. Japoncum hazır mısın?
Ama hızlı ilerlememiz lazım oraya çıktığımız anda.
Yoldalar geliyor amfibikler operasyonu.
Tamam, bana bir tarih ver. Ben maymunluğumu yapacağım birazdan.
Tamam.
Bu arada benim çıkacağım her yeri Adriyatik tutuyor ama ben zaten dikkat dağıtmaya atacağım o çıkarmayı, haberin olsun.
Oh tamam. Evet.
Hazır mısın? Kes var mı?
Japon sen hazır mısın?
Ben hazırım ya. Kes var.
Tamam.
Japon iki geliyor.
Çıkalım o zaman.
Force attack verin.
Piyadeyi ben çekeceğim direkt çıkabilirsek.
Çıkacaksınız.
Ee, benimkiler bir tık caciki oldu.
Benim doktrin çok sıkıntı ya. Mesela sol gitti mi?
Amerika amfibi niye basmıyor ki sen?
Bir tile çıkıldı da direkt tankı getirdi abi.
Adamdan önce ben tıkladım tank. Ben hareket, ben hareket ettirmedim adamı tankını.
Islam.
Arkaya çıkamayınca bir anlamı olmadı. Adam eksik koydu bende.
Japon amfibileri nerede?
Ee, Yunan'a çıkıyorum ben.
Yunan halledelim. Ne zaman e, başlayacaksın? Söyle.
Şu an çiziyorum.
Tamam, bana tarih söyle.
Ve e, ben ben hazırım çıkmaya.
Tamam ben gidiyorum, bekle.
Tamam git sen önce.
Maymun ordusu seferber edildi. Hadi bakalım. Ama her yeri tutuyor aslına bakarsan. Sadece boşluklara çıkabileceğim. Aynen. Liman değil. Liman harici her yer. Girip patlatacağım, tamam mı? Ondan sonrasında ben sana ufak bir çığlık atacağım çık diye.
Tamam o çığlığı bekliyorum şu anda.
Sanki sinyal geldi ve gerçekten de çıktı.
Yas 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 yas. <laughs>
Japon da çıktı.
Çıktım bir yerine.
Zaten lojistiğini canını okuyorum, merak etme.
Bazı bazı arkadaşlar çıkamadı. Yarı yolda kaldılar.
Deme lan.
Ee, o amfibiler ne olacak?
Ölecek.
Aha öldü.
Au bir de piyadeye öldün.
Amfibileri şişlediler.
Çok çok ettrişim var.
Çok kolaydı o ya çıkarma. Niye öyle oldu?
Vallahi bilmiyorum geri döndüler şu anda. K- Kes de atıyordum ama.
Çok kötü çıktın ya. Ya bence koordineli bir şekilde Palermo'yu magmaya çevirelim diyorum. Ne diyorsunuz?
Mantıklı. Yattı aklıma.
Amerika gelsin mi?
Oğlum her yeri de iki, iki, ikili üçlü tutuyorlar ya. Az buz tutmuyorlar yani, öyle ağız tadıyla da maymunluk yapılmıyor artık.
Ya o şeyin Sovyet'in Sovyet'e savaşmıyorlar ki. Sovyet yorar onları da Sovyet'in savaşması lazım artık. Sovyet iyi anladı.
Sovyet de İran'da bir takıldı sanki.
Ha.
Ee, çok haklı İran cephesi.
İran'da sanki takılmışa benziyor.
Ee, her tile'a nükleer atıp o şekilde girmeyi deneyeceğim ben bu arada.
Nükleer ben de açacağım ya.
Nükleer batıldığı
Bunu bunu zamanında biri denemişti ve işe yaramıştı.
Benim de canım çekti. O açar. Eğer atomu yaparsan gelir.
İngiliz onu niye yaptın ya? Çıksan da atacak ki bizi oradan. Ne gerek var? Dediğim çıkarmaya hazırlanın ya.
Allah kahretmesin ya. Amerika konvoyumu sıfırladı. Asker getiremiyorum. <laughs>
Ee,
Sen istedin kardeş. Sen istedin.
Ha.
al bin tane sıkayım.
Kıracağım bir yere kıracağım. İlk defa çıktık.
Konvoy olsun.
İlk defa çıktık. Onda da konvoyum yok. Geri çıkalım. Şöyle şunları çekeyim. Şöyle limana tıklayalım. Geri kaçalım. Ölmeden.
Al şu konvoyu. Şu dediğimi yapın ya. Çıkarız Palermo'ya.
Ee,
Ha, onu yapacağız zaten. Ölmedim en azından.
<clears throat>
Tamam. Ben bekliyorum. Bu sıfır konvoyum var şu an. Biraz zor.
Oğlum benim sivilim yok lan. Amerikacığım biraz sivil be.
Sen çıkartma çizsene şeyi. Palermo'ya.
çizeceğim.
Ben de çiziyorum. Üst üste atalım. İlla bir yerde reinforce'ları bitecek abi zaten. Dediği gibi adam. Dayanmayacak bir yerde yani.
Dayanamaz mantıken.
Bombala bir de hava bizde zaten orada.
Bombalıyorum.
Japon çeker misin şu amfibilerini? Git şey at. İberiye falan at. Bu da olmazsa ben doktrin değiştireceğim artık. Son çare.
Olur ya. Dediğimi yaparsanız eğer Kordelini saldırın ve bombalayın. Olur.
Ee, İngiliz ben hazırım bu arada. Yani bakın istiyorsanız.
Tam hazırım ben de.
Ben bir Feldmar, e, Feldma,
Yok bir dakika daha gelmemiş. Bazıları gelmemiş.
Tamam.
Feldmarşal e, şeyi yapacağım çünkü. Evet ama, e, İngilizce kol atabilecek misin?
Atıyorum.
Savaştasın değil mi?
Artık savaştayım.
<clears throat> on gün içerisinde hazırım ben. Ya ben e, Reinforce'unu kesmeye çalışacağım. Oraya Logistic Strike atabiliyor İngiliz şu an bence aslında ama bizim orada kes sayımız çok az yani o kadar kesse hiçbir şey olmaz ben size söyleyeyim.
Atmamız lazım ama artık hadi.
E, e, Logistic Strike atabiliyor muyuz oraya?
Attım.
Ben at.
Biraz attım ben de attım.
Yani iki yüz tane uçağınız var support'ta.
Evet.
O da Commonwealth Avustralya'nın uçağı, haberin olsun.
Başlamamız lazım şu an.
İyi tamam, hadi hazırsanız başlayın.
Başlat.
Tamam başlattım ben. Bir yere çıktım gibi.
Çıkarız gibime geliyor.
Çıktım bir yere.
Force atakları ihmal etmeyin.
Ee, Fransa tankı var.
Önemli değil, o şu an paket gibi bir muamele yaşıyor, sorun değil.
Çıkamadık.
Katalina'ya çıkacak. Abi siz force attack koymadınız mı?
Koyduk.
Force attack'ta nasıl retreat atarsınız? Katalina düşecek bu arada. Abi çok basit bir çıkarmaydı bu ya.
Yaşasın.
Çok rahat çıkardık. Tankı da vuramıyor bu arada size. Lan ben bile çıktım. Yani şu an kısmi paket arkadaşlar. Hatta bir şey diyeceğim. Ee, bana bakın. Şu an e, raid'e tutuyorum. Tekrar at çıkarmayı. Tekrar at. Burada dayandığım sürece e, yaşarsın. Tekrar atın çıkarmayı. Tekrar atın, attrition'dalar. Pocket'talar şu an. Deniz bizde olduğu için.
Atıyorum.
Hadi.
Atıyorum.
İngiliz sen de. Oğlum inanılmaz bir koridoru tutuyorum. Hadi. İngiliz.
Efendim.
Niye force attack atmadım? Bir. İkincisi hala daha çıkarmayı atabilirsiniz. Şu an kısmi olarak pocket orası. Çıktım ben yukarıya.
Tekrar atarız.
Hemen atın. O rezervim
Dediğim gibi
Hemen atın o bombaları.
ölmeden.
ata- atalım da adamlar sadece bak uçak sayısında da yetiştiler.
Ya bakın e, şu an raid atıyorum ya. Eğer ki e, limanlara, sadece limanlara atarsanız şu an force attack'la az bir birlik ama e, istikrarlı bir force attack kesin çıkarsınız.
Ya ben force attack versem bile benim marine organi- organizasyon direkt düşüyor, anlamadım. Fort'tan dolayı mı? Şeyden dolayı mı?
Bilmiyorum, ben e, takribi iki ay daha orada kalırım. Attrition'da tutarım. Abi senin marine niye otuz vuruyor? Senin marine'in marine mi lan?
Değil herhalde, bir dakika.
Vallahi bilmiyorum. Buraya çıkamamamız için hiçbir sebep yok. Yani plana ben çok sadıktım. Yaptım da. Ya birinden birini e, ikna edelim ya.
Ya adamsız olmaz.
Yoksa atomla ya- yarma çalışacağız. O da yani atom geldikçe iteceğiz. Bir de atomun
Atom çok atom çok gelir. Sen rahat ol.
Atomdan bol bir şey yok.
Bunu bir ara bir tane Raj oyuncusu denemişti. Fransa'nın her tarafına atom atmıştı.
Yani olabilir ki en kötü.
yüzde doksan öyle olacak.
En kötü ne olabilir?
yüzde doksan öyle olacak.
Yok ben de basıyorum bu arada. Ben de açacağım. Yapacak bir şey yok.
Seninki kaç güne geliyor?
Hepimiz atom, a- adam başı bir atom. Her her ayda bir.
Tamam. Palermo, Palermo direkt ya. Dümdüz edeceğim.
Logistics. Aa bak attrition yemeye başladı. Nihayet beni dinlediniz ya. Oh be. Oğlum e, dur birazcık daha vurmanız lazım.
Atıyorum ben çıkartmayı, tamam o zaman. Çıkartma yapalım.
İyice kızarsın.
Yok kes bitti ama.
Logistics.
Kes bitecek.
Tamam o zaman çık. Nereye çıkacaksın?
Baba.
Tamam ben gönderdim ya. Kes ver.
Verdi. Fazladan uçaklar konulmuş ya.
Ya bu sefer çıkarsınız. Abi Forsat'a tıklamazsan Amerika çıkamazsın.
Forsat'a tıklayamıyorum.
Tıkla artık.
yüz beş command power cost diyor.
Onu çıkarken gösteriyor soruyor ya. Çıktınız ya bu sefer.
Gitgide artıyor ki.
Çıktınız ya.
Yo.
Çıktınız ya şeye. Katina'ya çıktınız ya.
Katina'ya çıkacağım, bekleyin.
Sirakus'a çıkabilirdik aslında. Sirakus'a keşke biraz daha verseydik.
Aha atom attı.
Ya şimdi mi atıldı bana?
Atomu kim attı abi?
Daha yeni geldi.
Adam
Ortada Fransız tankları vardı. O Fransız tanklarına e, biriktir, biriktir. Bak e, şu an en base, en basit çıkarmaya atacağız, tamam mı? E, bana marin var mı?
Var.
E, bana bir on tane marin ver. Bak çok basit üç tane e, lokasyon vereceğim, tamam mı? Üçüne de aynı anda tıklarsak sadece üç toprağa tıklayacağız, anladın mı? Üçümüz de. İngiliz burada mısın?
Evet evet.
İngiliz e, altı tane marinle sadece Palermo'ya, Amerika sen de altı tane marinle sadece Sicilya'ya, şey e, solundaki tarafa. Bak Amerika sen şuraya, Amerika sen buraya,
Uçakları kaldırıyorlar.
Tamam.
e, İngiliz sen buraya, ben de etrafını e, pinleyeceğim, tamam mı?
Ya şey
Dünyanın en basit çıkarmasını atacağız e, mekanik açıdan. Yani asla başarısız olma ihtimalimiz olmayacak.
ya şey diyeceğim. Şurada otuz tane birliği şeyde tutmasanız mı dışında?
Ve e, atom bombasıyla da bunu destekleyeceğiz, tamam mı?
Dağılıyor oğlum. Dağılıyor onlar. Dağılıyor.
Okey miyiz? Plan iyi.
Evet.
Tamam. Hemen hazırlayın çıkarma. Altışar tane ayarlayın.
Sovyet Alman'a remant atmış.
Orası.
Doğu Alman toprakları diye.
Ben
Fransız Sovyet'e diziliyor öyle diyeyim. yüz otuz bir tane piyade çıkarttı Alman şimdi. Evet, savaşacaklar.
Ya bu kadar erken atması saçma. Biz daha çok savaşsaydık keşke.
Ya tamam neyse ne. Ee, dediğim çıkarmaya ha- şey misiniz? Hazır mısınız? Atomsuz deneyeceğiz artık. Dediğim çıkarmaya okey misiniz?
Evet.
Benim havam şu an hala çarpışıyor. Yoruyor adamları.
Tamam birazcık daha e, doğuya doğru uçak dizdiklerini görelim. Hava takasına devam edin. Aa, çektiler. Ee, çıkarmaya hazırız. Atom bombalarını hazırla. Hazır mı? Var mı atom bomban?
hazır hazır.
Tamam.
Var var.
Ee, hadi.
Atın çıkarmaları.
Gazanız mübarek olsun arkadaşlar.
Atom bombalarını Palermo ve onun solundaki limana atın.
Haydi zafer.
Hadi. Hadi bu sefer olacak. Sadece force attack atın. Kes, kese, kese de çevirin.
Haydi buraya. Lojistik de vuruyorum. Lojistik de vuruyorum.
Olacak bu sefer olacak. Force ataklarınızı ihmal etmeyin.
İyi abi, yeşil yanıyor şu an.
Ortadaki e, Fransız tanklarına da atom at. Tam ortada Fransız tankı var.
At,
At onun kafasına. Aynen öyle.
attım.
Tamam devam. Yar geç.
Abi adamın girmesine bile gerek yok. Demandı yetti ya.
Aynen öyle. Korkusu yetti.
Gerçekten.
Yok lan atom <laughs> yani bize. Bu ya.
<laughs> Atom attık da yani bir üç tane gerek yok.
Devam.
Gen, gen- gençleştim ya.
Oyundaki en önemlisi hava. Hava varsa lojistik vurursun. Hava varsa atom atarsın. Adam sadece beş bin uçak çektiler diye kazandık ha. Atom atabildik.
Demokrasi göklerdedir abi. Aldık galiba ya.
Ha girdi lan. Vallahi girdi lan.
Abi girmeseydi artık gerek yoktu.
Bitti lan. Zulüm bitti la.
Savaş bitti diye herhalde girdi artık.
Bitti la. Vallahi bitti la.
Şunu kabul et İngiliz de.
Nord girdi mi savaşa abi? Dolduralım havalimanlarını abim benim. Yok ki uçak yok.
Roma'ya e, bir tane sallayabilirsin. Varsa fazla.
Salla da Roma'ya bir tane. Hizaya gelsin.
<laughs> İki atom bombası yok.
Peynir ekmek gibi atıyoruz ya.
Tamam yeter. Bu support'u düştü zaten düşecek kadar. Karşıya geçmemiz için gerekli e, atom lazım. At, at atomu geçeceğiz karşıya. At. Diyor ki yiyecek.
Attım zaten az önce.
Bir tane daha tamam gerek kalmadı. Lan dur bana atacaksın.
Salla iki üç tane daha hizaya gelsin diye.
Kardeş bizim kafamıza geldi, yavaş at.
Arka taraftan reinforce atıyor. Onu keseceğim.
Aha ben tank çekiyorum o zaman. Şu bizim dandirik tankları çekelim.
İtalya yakında iç savaş yer.
Bizde yetmiş üçte bence yemez efendim.
Surrender limit e, bazlı bakmak lazım.
Ben havalimanı inşasına başlayayım Sicilya'ya abi.
Sicilya'da havalimanı vardır da hani biz kullanamıyoruz.
Tamir edilmesi, tamir edilmesi lazım.
Limiti niye az? Ha.
Dur ben edeceğim.
Şimdi taşlar yerine oturdu.
Ben başlattım bir çıkartma daha bu arada.
Benimkinin süresi var.
Tutuyordur galiba buraya. O tutmuyorsa.
Hızlı hızlı atsana bir tane daha. Ben de atıyorum şimdi.
Tamam, gönderdim çizmenin topuğundaki çıkartmayı.
Hizaya getirdi abi. Başka bir şey diyemem ben buna. İki atom salladın, hizaya getirdi diyor.
Sağ olun, sağ olun. Layık olmaya çalışıyoruz.
Ha Fransa'ya çıktım. Maymun.
Fransa ne alaka? Nereden çıktın ya?
Hop. Hadi Paris'e.
Hava yönlendireyim mi ben oraya diyeceğim ya.
<laughs> Me mental çöküntü.
Bomboş ya. Bomboş orası.
Liman yok ki. Ama Floating Harbor var. O yüzden rahatım.
Ya anlamadım, Sovyet'in karşısına tank bile koyamamışlar. Hani görüyoruz adamların her türlü. Sovyet yetemiyor.
Adamların bütün tankları bende bende. Anti tanktan dolayı. yirmi dört tank var burada.
Hava üstünlüğünü verdim sana İrlanda.
Ah dayı geldi patlattı gitti.
Bir şey yarar mı?
Tamamen tilt. Niyetimiz yakıp yıkmak. Tamamen dikkat dağınıklığı. Yani bereketli. En azından burayı da tutması gerektiğini hatırlattım ya.
Ya oraya da asker koysun artık.
Aynen öyle.
O çıkartma atmamız lazım bir defa daha. Yine hazırlasana.
Bir tane daha hazırlıyorum.
Tilt.
De vuracak bir şey kalmadı ki karada. İsmet sen savaşta göz savaşta mısın şu an?
Savaştayım da hava bende değil. Ben itemiyorum. Bir de yani benim ordu sa- tamamen savunmaya odak.
Tamam ben bir bak kaydırayım.
Ay ama İngiliz çıkmış. İngiliz çıkmış Roma'nın yanına dikkat et. İngiliz Last Stand var mı?
Yok yok, imkanı yok. Tankla geri vuracak.
Yalandan yokluyorum ben de ya. Torino'ya da girmek üzereyiz. Cici maymun. Cici maymun. Amerikan Marine'lerin Roma'nın önünde ölecek. Atacaksan Roma'ya atman lazım seni. Atsana Roma'ya, adamın tankları orada. At Roma.
Tamam desenize.
Diyor.
Bologna dedim.
At, at, et- at etrafını onun.
<clears throat>
Ay işte oldu. Şu cepheye at. Bak burada on bir on tane tankı var. At, at önüne git. At ata git. Atom gücüm var.
Abi, abi Japon botu bana bir kion veriyordu, iptal etti ya, dayanamayacağım artık.
Kullan. Lan benim manpower ölmüş ya. Bir eksentife geçeyim artık. Aa sen liman aldın.
Evet aldım.
Aldın ama İngiliz e, aşağıda itebilirsin belki. Bayağı zayıfladılar.
Deneyeceğim. Oraya şans supply falan atacağım. Öyle deneyeceğim.
Ha, Hamburg düşüyor mu? Şurayı pinlesene.
Atom atsanız.
Daha fazla kesin indirdim bölge.
Berlin'e bir tane daha
Allah, double combat yap.
Yo yo İtalya at. İtalya at. Atom atacaksan. İt- At da itsin.
Berlin'i vurdu. Şeyi vurdu.
İtalya'ya bir çıkartma falan çizsene. Bak ben line attack verdim ittim.
çizdim.
Aynen. Çiz hadi çiz.
Hayır hayır.
Garil ittim ittim.
E, sınıra at. Atom, atom bombası at.
İttim ittim.
Tam onu diyorum işte. Atom bombası atsın da şey yapsın.
Ha. Ge- gerilla taktiğe verdim. Vuruyorum düz.
Buradan.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Benim şu an en doğru verdiğim karar gerilla taktiğe geçmekti. Line attack verdi tozu. Gerilla vurma.
Sen alıştın bu işe yalnız, bir şey değil mi?
Toulouse'a girdik.
Sen alıştın bu line atışına.
Bak şuraya vursana, adamın tankları boşalmış orada.
Double combat güzel.
<laughs> Ulan buradan Paris'e gidebilir miyim?
Yerlerine gelmedi daha.
Aslında biraz rotarlı ama dur bakalım.
Abi at at gitsin al.
Limuzine giriyorum. Galiba akıllandı ya.
Dur ben Amerika'dan Newcastle
Ben tanklarla oraya da oraya
Uya, uyandı
alayım ya.
dönmeye başladım.
mevzu uyandı. Bir kanal bulduk, buradan devam ediyoruz.
Bir dakika. İngiltere etme. Lojistiği düzelt. Bir zahmet.
Şuna bir tane collaboration açacak baba hiç yok mu ya?
Aha İtalyan donanmalarını öldürmüşüm.
Yok.
<laughs> Submarinerle İtalyan donanmasını kesmişim.
Donanması mı var bu adamların hala ya?
Ya siz toprağı alınca dışarı çıkan donanmayı benim submarine'ler kesiyor. Ya şu e, şeye e, İtalya koridoru boyunca e, yılana devam edin.
Nereye attın atalım?
Amerika şu arkadaşlara bir İtalya'da atom bombası. İta İngiltere sende.
Ben attım bir tane.
Az çok demeyelim abiler. Birer tane sallayalım. Allah rızası için hadi.
Her tayla atıyorum. Her tayla.
Hayır, tankımız olsa tankla kapitüle edeceğiz. Tank yok. <laughs> Doktrin yok. Ya aslında şu an çıkarılmaya müsait değil mi? Bakar mısınız Roma etrafı falan? iki iki falan tutuyor yani. Bence şu an
Valla
Şuralar aynen.
uygun. Amerika.
Tamam.
Hı. Adam bisikletle falan tutuyor.
at atom bombası at. At. Bittiler, kaybettiler.
Tamam bekle.
Bu ne zaman Civil War yiyecek ya? yüzde otuz iki var supportu var. Bu yeme, yemesi lazım.
Roma düştü an.
Ama bir şey diyeceğim.
Çıkartması tutarsa.
Aa bu her yeri korladı.
Hı?
Oo Adriyatik.
Yok fark etmiyor.
Evet fark etmiyor bu.
Yine yiyor yine yiyor.
Hayır bu e, demek ki biz e, Yunan'a çıksak kesin yiyormuş. Yine İtalyan donanması kesmişiz. Ama Japonlarla bu sefer. Bu arada Amerika çıkacak.
Çıktım lan.
Ee, evet çıktı.
Ha, vur Roma'ya vur.
Atom bombası atın.
Attık zaten. Benimki de geliyor yüz yirmi beş güne. Ben daha sallayacağım artık.
Atıyorum ben de şimdi Roma'ya bir tane daha.
Roma'ya Roma gire düşerse iç savaşı kesin yer. Roma'ya girersen e, büyük iç savaş yiyecek. İç savaş yediği zaman da ben İtalya'ya şey e, İberya'ya çıkacağım.
Giriyorum.
Roma'yı tutuyorum ben ya.
Kendi bak adamın elli üç division.
Arkadaşlar e, Büyük
Aha.
Ben girdi.
Harbin Büyük Harbin sonuna geldik. Roma'dan daha önemli bir hadise var.
Ee, Liberya düştü.
Evet, yanlışa bakıyorum.
Gerçek bir zafer ya.
Gerçekten çok kritik bir an.
Helal olsun.
Çok, çok
Üstüne, üstüne
Savaşın,
fabrikam geri döndü lan, öyle deme lan.
düşeni yap.
Artık dışarıdan lastik almıyorum.
Büyük başkan, büyük başkan.
savaşın evet, büyük başı.
Savaşın seyri değişti oğlum.
İmparator.
Ben de İngiliz'in ana karasına bir şeyler inşa ediyorum ya.
Allah razı olsun.
<laughs>
Lordumuz başta oyun başı verdiğiniz şeylerin geri ödemesi işte.
İngiliz'e ne şey basalım. Anti-air basalım.
Lordunuzu yerler sizin.
Bu arada gene Fransız.
Aa bak şeyden çıkmış.
Bu sefer Fransız'ın Lyon'una giriyorum. Böyle oyunlarda niye niyeyse mentalimi
Amerika.
Çıkar, çıkartma atsana şuralara marinerle.
kaybetmiyorum ya.
Sevgili Rıza.
Sor bakalım. Sor bakalım Marine'in var mı diye.
Var var çek benim cepheden çek. Ben gerilla taktik aldım. Mesa Solt aldım. Vuruyorum düz line hata verdim.
Ben Berlin'e gidiyorum.
Benim hayatımın tüfeğimin bir önemi yok.
Arkama doldururum, Berlin'e gidiyorum ben. Berlin düştü.
Yeah.
Arkadaşlar e, son altı yüz yılın en iyi maymun çıkarması için hazırlanıyorum.
Kazanıyorum
yetmiş iki tane Amerikan birimiyle.
Çok fena bir şey geliyor.
yetmiş iki tane Amerikan biriminde. Bir de diyor ki Amerikan birimi.
Sanki Amerikalılar yapıyor gibi çıkartmayı ama tabii kendi kanaatimdir.
Yani e, bu çocukların hepsini ölüme gönderiyorum. Artık e, hesabını Amerika verir halkına.
Abi Amerika, Almanlar uçak kaldırmıyor mu artık, ben mi yanlış görüyorum?
Berlin düştü hiç.
Şeydeki İt- Yunan'daki çıkartmalar şey mi lan da çıkartması?
Evet. İç savaş yesin diye.
Varşova'ya atom bombası atıldı abi.
İşte işe yaramayacak gibi duruyor da ben şöyle bir, bir kez koyayım da etrafa hani.
Yarar.
Senin için.
E sen yine yalandan koy e, tabii de. Orta Doğu ve Balkanların en til çıkarmasını bitirmek üzereyim çizimini. Ahtapotun kolları gibi maşallah.
Air yollayayım mı? Nereye çıkartacağım? Nereye çıkarıyorsun? Air döndüreyim ben oraya.
Vallahi e, Yugoslavya ve e, Yunan tarafına
Tam koydum ben çıkıyorsan çık
Döneyim.
e, çok çılgın bir şey geliyor yani.
bu arada.
Çok çılgın, çok tehlikeli.
Batı Balkanlara koydum abi şu an Air'ı ben.
E, yetmiş iki Division'a fo- şey vereceğim, Force Attack vereceğim. Evet, gerçekten uçağınıza ihtiyacım var. Bu artık maymun olmaktan çıktı.
Yugoslav'a mı Yunan'a mı?
Karışık.
Dur böleyim ben onları.
Karışık.
ama tersten.
Adını, adını maymunların efendisi koyuyorum bu çıkarmanın.
Yunan'a da verdim.
Şu Cenova'ya falan da sallasaydım bir iki tane.
Adını Kalyon.
Her yere, her yere, her yere karışık attım, sen rahat ol.
Or or- oraya atmamışsın ki. Neyse.
Karışık attım, sen rahat ol.
Yok yok hayır.
Ama işte Forsat'a e, biraz daha zamanım var mı?
Ne be o?
Evet, iki gün sonra geliyor general. Haydi general. Orta Doğu ve Balkanların en iyi maymun çıkarması. Muhtemelen <laughs> yedi yüz yirmi bin Amerikan ölümüyle sonuçlanacak ama Word.
Amerikalılar niye ölüyor bu hikayede? Ah.
Bilmiyorum.
Askerlerin askeri.
Ya o şey gibi şu an. Amerikan saldırıyor ama İrlandalı bir general komuta ediyor.
Aynen, gidin ve ölün emri veriyorum sadece.
İyi. Abi daha denizdeyken vurmaya başladılar.
Yani apoletlerini sökeceğiz bu gidişle. Bir daha böyle komutlar veririz.
Sovyetler line attack vermiş.
Allah razı olsun.
Erken olmuş ya paşa.
Abi Kessler yazıyor mu şu an?
Evet.
Yazıyor, güzel.
Ve onu, onu, onun mektubunu yazdım ben ona.
Birleştik.
Line attack verir misin mektubu?
Adamın şurada yirmi üç tane tankı
Aa kaçıyor kaçıyor.
Ben Yunan'ı...
Dur sen orada bir yere.
Aa Yunan'ı... Aa Atina'ya atom attı biri. Kim o? Kim o bu
ben attım.
Ben attım ben attım.
yiğidim? Yiğidim.
Ben attım atom Atina'ya ya.
Abi ya bırak.
Bir daha atın bakayım hanginiz attı, emin olamadım.
Yok ki.
<laughs> İyi atın göster.
Tam emin olamadım.
Benim atom yok.
Atina'ya bir atom, Atina'ya bir atom.
Yok ki.
Attım.
yirmi güne.
Tamam, oraya da atom.
Bu arada tarihin yani Domuzlar Körfezi kadar bir başarısız bir çıkarmaydı. <laughs> Adam,
Ben düşünüyorum.
Sovyetler Birliği Fransa'ya girmiş.
adamın iki milyon altı yüz bin kaybı varsa bu benim sayemde.
Sovyetler Birliği Fransa'ya girmiş. Bir baksanıza.
Demand atmış herhalde.
Ne iğrenç. Ne oluyor lan orada?
Orada bir
Demand atmış. Alman askerleri line'da diye Alman askerleri işgal ediyor.
Ha.
Ya Fransa zaten Alman'la savaşmıyor mu?
Aa, Atina'ya girmişiz. O kadar da başarısız değiliz.
Ha, ama geri alacak şimdi.
Ben gene, gene, gene de patlattım orayı.
beş tane atomdan sonra beş tane atomdan.
Kahraman İrlandalı askerler yaptı bu arada, yanlış olmasın. Oğlum niye Civil War yemedi?
İngiliz niye yeni kes yapmıyor?
Adam düşecek gene de Civil War yemedi lan. Lan bu <laughs> papalık falan mı? Yok değil.
Biz, biz, biz olsak Palermo'yu Palermo'yu yemiştik.
Ya adamın fazladan şeyleri var. Buff'ları var.
Palermo'dan sonra yemiştik.
Güzel kardeşim doğru söylüyor yani. Adriyatik bir de bu adam. Ya. Atina'ya da girdim ha. O devan e, şeyi de debuff'ı da yedi yani, o event'i de yedi.
Efendiler. Efendiler Normandiya geldi.
Yarın Cumhuriyeti mi ilan ediyoruz ne?
Sonunda geldi yani. Yıl kırk beş.
Paşam erken oldu ya.
on bir Nisan'da.
Bir yıl erken.
Bu saatten sonra gelmesin abi.
Bir yıl geç kaldı.
Bu saatten sonra gelmesin.
Adam atoma.
Aa sonunda benim, benim de bir atomum var.
Adam atom ata ata ilerliyor ya lan.
Zaten bir Amerika bir ben. Bir Amerika bir ben.
Tankı mı var? Atom at gitsin yani. Ne, ne uğraşacağım tank basmaya.
Bu mantıkla ilerleyersek sen daha çok adam kaybedersin, haberin olsun. Biraz, <laughs> birazcık daha Amerikanları öne süreyim bari.
Aha.
Tank kullanıyorsun.
Şeye düşüyor bu arada. Milano'ya düşüyor.
Bak yine yaptı. Zara'yı e, bu ne oğlum? Zara'yı gene Alman'a verdi, aldı yaptı. Bu ne? Bu bildiğin exploit.
Orada öyle.
Hayır. Şimdi şöyle bir şey var.
Bu bildiğini exploit yapıyor ama bu. Alman'a al ver yapıyor.
Hayır. Hayır. Sovyet'e şey yapıyor. Zara'dan kastın.
Hayır canım öyle değil. Alman'a veriyor Zara'yı sonra geri alıyor. Bu ne? Bu adamın elli kere iç savaş yemesi lazımdı.
Evet. Yani anladınız.
Gözümün önünde yaptı bu arada.
Anladınız sonunda.
Uyaralım. Yapmasınlar.
Yani ben anlamadım.
Ben anlamadım ya
Bitti oyun artık ya.
Uyarmak mı gerekiyor böyle bir şey?
exploit'i.
Bak gene yapıyor.
Oyun bitti de yani.
Bak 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 Zadar'a bak, Zadar'a bak bak şimdi bak.
Olan oldu.
Bak bir anda. Bak bak şimdi Al- ke- Alman görüyor musun? Git şunu uyar.
Bu ne? Bu ne oluyor?
Ne?
Ya bunda o şey bir tane yüzdelik skala var ya, artı yüz eksi yüz.
İnanılmaz.
Reset atıyor ya.
Artı yüze ge- Mussolini'nin tarafına dönüyor.
Ne kadar oynuyor acaba? Çok da oynamıyordur ama yine de dengeli.
Yüzde yirmi, yirmi beş.
Yani yuh. Yani ona rağmen.
E, Kap kapitüle olmuştu demek yani.
elli kere kapitüle olmuştu belli ki. Ne güzel iş.
Tamam, Alman'ı frontline'da itiyoruz artık.
Olan olmuş.
Buglamış bildiğin ya. Yasak oğlum bu bildiğin exploit ya. Ha, en son da düştü bu arada yani.
E, e- el- elimle oynuyorum şu an.
İyi de imza attık işte.
Oğlum ben, ben maymunluk yapıyorum. Ben amacım maymunluk. Yıldırma, baydırma.
Ben yıldığını düşünüyorum adamın şu anki ülkesine bakar.
Ne yapmış biliyor musunuz? Zara'yı sürekli al ver al ver al ver. Ne güzel dünya. Bize diyoruz adam niye düşmüyor? Bitti ya.
Ya
Hizaya getirdik mi?
Yarım yüzyıldır İber İberya'ya e, şey yapmasını bekliyordum.
Sovyet devam.
Askerlerini çekmesini bekliyordum İtalya'nın. Nihayet çekti. Pusuya yatmıştım biliyor musun burada?
Unuttuydu o ya.
Onların hepsi Amerikan askeri.
otuz oluyor.
Yo bunlar bakayım. Evet bunların hepsi Amerikan askeri. Arada İngiliz de oluyor biliyor musun? Şu adamın iç savaş yediğini görmek istiyorum ya.
Onu yapamıyoruz.
O yüzden.
O maalesef onu yapamıyoruz.
İç savaş yemeden.
Ha
Aha.
Ha.
gitti.
Şükürler olsun ya.
Tamam.
Helal olsun.
Paşam ya. Vallahi şükür. Allah razı olsun be. İç savaş yemedi bu arada biliyor musun?
Evet.
İtalya kalmadı bir daha abi.
İç savaş yemedi biliyor musun?
Ha.
Ya vallahi Allah razı olsun ya.
Al yedi.
Düşe, düş, düşünce yedi ya.
Yedi efendim. Savaş yedi sonunda.
Bir de utanmadan bizim paputumuz oldu değil mi?
<laughs>
Utanmadan bir de bizim paputumuz oldu değil mi?
Yeter.
Evet, İngiltere'nin tabutu oldu.
Yeter artık. Üçüncü bacağımla yürüyerek geldim. Atmayın.
Ya hadi kapıp gidek ya yeter ya. Nedir ya? Ne iğrenç bir oyundur bu ya.
Kalk yatalım abi.
Bilmiyorum.
Uy.
Neyse ne iğrenç bir oyundur. Hadi bitirelim ya. Bilmiyorum saçmalık. Donanma ülkesi yapmak istedim. Bir de İtalya şeyin e, İrlanda'nın e, yeni fokusunu da göstermek istedim. Gerçekten çok güzel. Şu mekanika bu nerf yiyecek yani yüzde yüz. Çok kırık bir şey. Yani şuraları otuz slot yapıyor. Ama bilmiyorum aslında çok da nerf yemelik bir şey yok da belki verdiği fabrika biraz azalabilir. Yani submarine'lerle donanmayı her taraf ettik. Akdeniz'i dar ettik en azından.